Herkese merhabalar. Bugün Split haritasında raze ile nasıl uçabiliriz, nerelere uçabiliriz, nerelere uçarsak rakip takıma daha fazla zora sokmuş ve kendimize daha fazla avantaj sağlamış olabiliriz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Size bunları anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki harita hangisi olsun bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Şimdi öncelikle çoğu Raze main'in bildiği veya Raze izleyicilerinin, yani Raze yayıncılarını izleyenlerin bildiği basic bir şeyden bahsedeceğim. Satchel kombosunu bildiğinizi varsayıyorum ve ulti satchel kombosunu da bildiğinizi varsayıyorum. Bunu anlattığım bir video var. Açıklamaya ve kartlara ekleyeceğim. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz. Şu
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
round başında direkt uçup rakip takım buradayken onları yakalamak ve işte bela veya iki kişi üç kişi öldürüp takımınızı çok daha avantajlı bir hale getirmek.
Ultim hazır.
Hele ki oradan kurtuluyorsanız zaten yani tadından yenmez.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Böyle geldiniz buraya da böyle girdiniz. Yani bu tür değişik şeyleri de var. Yani buraya girdiğinizde buraya suya kaçanları da yakalamış olursunuz. Tabii ki de rakip takım sizi vurmazsa. Bunun şöyle yapan da var.
Çanta yolda.
İşte şuraya atıp
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
böyle kaçmaya çalışanlar da var. Ben şu an kaçamadım. Çünkü bunu hiç yapmıyorum.
Çanta yolda.
Yani gidiyorsam ya ölüyorum ya da öldürüyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Yani böyle kaçabilirim. Ama işte burada sallıyorum ki bir kişi var veya burada iki kişi varsa takımdan, rakipten iki azaltıp kendi takımıma ölüp hani kendi takımımı bir kişi eksiltmek daha mantıklı geliyor bana. Sonuç olarak avantaj sağlıyor. Ve o site'e girecek kişilerden de iki kişi azaltıyor. Biz yine dört kişi site savunabiliyoruz. <clears throat> Bu benim düşüncem bu arada. Bunu destekleyip desteklemeyenler de vardır illaki. İkinci A tarafında taktik vereceğim yer ise kesinlikle ve kesinlikle saldırı tarafında round başlangıcında. Bunu destekleyici daha garanti ve daha avantajlı bir hale getirmek istiyorsanız takımınıza bir Breach, bir Omen veya bir ISO varsa bunlardan herhangi birisi olabilir. Round başında Breach burayı sarsabilir suya geçip.
Orada.
Veya Omen Q'sunu atabilir veya ISO Q'sunu atıp şey yapabilir.
Orada.
Rakibi daha savunmasız 4 mermi değil de 2 mermiyle, 3 mermi değil de 1-2 mermiyle öldürebilecek hale getirebilir. Savunmasız bırakabilir.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır.
O da şöyle oluyor. Oradan herhangi bir skill geldi diyelim ya da gelmese de olur.
Çanta yolda.
Bu şekilde rampayı şuradan tutan bir kişiye direkt bir şekilde yakalamanıza sebebiyet veriyor. Hele ki sars veya işte kör, savunmasız bırakmak gibi bir şey varsa
Çanta yolda.
bu sizin çok daha ve çok avantajınız olacaktır. Bu taktiği de aklınızın bir köşesinde bulunsun derim. Bir diğer avantajımız ise biliyorsunuz ki genelde Split'te Sage olmazsa olmazdır. Yani şuraları her round bir wall atmak Sage'in bir farzıdır.
Orada.
Sünnettir, farzdır artık, görevidir, zorunludur bilmiyorum ama Fixtir yani. Oraya bir atılır. Genelde daha yüksek elolarda takım oyunu yapıldığında buraya bir taret şey atılır.
Orada. Orada.
Yani alarm botu atılır Killjoy tarafından. Veya işte buraya Cypher böyle bir trap döşer vesaire.
Orada.
Bir şekilde yapar ama normalde çoğu eloda veya işte beşli bir rankta girmediğiniz sürece buraya bir wall fixtir yani. Valorant başında direkt geldiği gibi bakın yüksekten gelip yakalayabiliyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yani şu seviyelerde olduğunu düşünelim şeyin, wall'un. Yani şurada falan olduğunu düşünelim. Nasıl yapabiliriz onu? Şuraya bir tane sıkayım. Geldi.
Çanta yolda.
Bakın üstüne çıktım. Üstüne çıktığım için de her şekilde oradan geçebiliyorum. Yani Sage attığı gibi wall'unu her neredeyse sıkıp yakalayabilirim.
Çanta yolda.
Bu da avantaj sağlıyor. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor. Sadece bunu bir veya iki kere yapmanızı <laughs> tavsiye ederim. Çünkü diğerinde artık geleceğinizi bildiği için bir takım arkadaşını çağırabiliyor veya buna tetikte oluyor ve sizi kolayca indirebiliyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Saldıran tarafında bir diğer raze taktiğimiz ise round başlar başlamaz burada, yani şöyle göstereyim direkt. Şuradan karşı takımdan bir peek geliyorsa normal silahlarımı çekeyim. Böyle sallıyorum ki insta bir işte prefire atıp çıkıyor direkt böyle. Ya işte buradan her bir peek geliyorsa buradaki arkadaşı hem devirme hem de o side'a kolayca girebilmenin çok basic bir yolu var. O da şu.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Direkt böyle. Ya ben biraz berbat attım bunu şimdi de dur.
Çanta yolda. Orada. Ultim hazır.
Gördüğünüz gibi adam buraya kadar bile kaçsa ben her türlü yakalayabiliyorum. Çünkü buradaki box'tan da bir movement aldım ve o movement'la da rakibi yakalamaya devam ettim. Bir daha göstereyim.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bu şekilde. Zaten buralardaysa atarsınız yani o basic bir şey zaten. Ben en uzağa kadar nasıl atabiliriz onu gösteriyorum.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Hemen catwalk'a attım mesela. Yani bu da olabilir. Hani her yere atabilirsiniz. Bu sayede hızlı bir şekilde
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
böyle atıp gitmenize yarıyor. Yani adam şuradaysa mesela güm gitti. Onun dışında savunan tarafta da burada aynı şekilde bir durum var. Yani o tarafa, buradan o tarafa gitme yolu var. O da bu.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Tabii kesinlikle yukarı uçmayacaksınız. Şu an benim yaptığım hatayı yapmayın. Sivri uçacaksınız. Yani yükselmek yok. Aynı seviyede devam edeceksiniz.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Şu.
Ultim hazır.
Yani burada diyelim adam işte buraya saklandı veya buraya gitti.
Orada. Orada.
Her şekilde yakalamış oluyorsunuz. Şimdi size bir diğer taktik ise sallıyorum ki her el takım işte Sage duvarın midini duvara attığı için Duvarını mid'e attığı için <laughs> duvarını mid'e attığı için rakip takım kırıyor ve hani burayı darlıyor ve Sage'in işte B'ye gitmesini veya işte Vent'te bir adamın olmasını, diğer site'larda eksik adam olmasına sağlıyor veya mid'den fight döndürmek istiyor. Yani mid'den A'ya veya mid'den B'ye gitmek istiyor. Mid'in zayıf olduğunu düşünüyor. Ve sürekli burada her el 2 kişi 3 kişi duruyor diyelim.
Çanta yolda.
Round başladı.
Hazır mıyız?
Buraya baktın. Hop. Bu kadar basic abi. Bu da böyleydi. Onun dışında side'e girdiler. İşte şöyle nade'inizi attınız. Hani şuradaki default plant'e getirtmeye çalıştınız. Bunun line-up'ları var bu arada. Onun line-up'ı da genelde şuradaki yere atmak oluyor. Bunun da line-up'ı sallıyorum ki B'den side'e girdiler ve biz Heaven'dayız. Şu civarlara atmak
Bomba!
kesinlikle side içini komple bizim nade'de patlatmamıza yarıyor. Onun dışında şuradan şöyle atıp default'a da patlatabilirsiniz böyle. Onun dışında yine şöyle CTRL'e basıp herhangi bir yerden attığınızda bu sefer de buradaki default'a patlamış oluyor. Bunu da böyle ayarlayabilirsiniz ama benim bahsetmek istediğim durum bu değil. Side'e girdiler. İşte Sage'in wall'u burada diyelim. Burada bir smoke var. İşte burada bir smoke var ve adamlar, rakip takım burada, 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 burada herhangi bir yerde artık o side'ı kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Burada bir smoke var diyelim veya yok, hiç fark etmiyor ama biz var diyelim. Hani kapatıp girdiklerini varsayalım.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bu olabilir. Tabii ki de bunu nade'le yapmanız çok önemli. Yani nasıl yapalım şimdi? Şöyle default'a attım diyelim.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ha, şuradaki backside'a bu burada patladı nade'im. Yani grenade burada patladı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam buraya kaçtı diyelim. Ben de buraya attım. İki kişi öldü diyelim. Yani veya orada çok fazla insan var. Ya da backside'da adam var diyelim, tamam mı? Plant'ı aldılar. Biz yetişemedik plant'e.
Hazır mıyız? Ultim hazır.
Bunu da yapabiliriz. Yani sonuç olarak bu bomba backside'da patlıyor. Backside'ı buraya çıkarmama yarıyor. Ben diyelim ki burada adam var, burada adam var dedim ve gittim buraya attım. Yani bu direkt bize yüksek bir avantaj sağlıyor. Canınız en iyi satchel'la uçma taktiği de şudur. Yani ilk satchel'la kendinizi ileri ittirirsiniz. İkinci satchel'la kendinizi yukarı kaldırırsınız. Yani şöyle oluyor.
Çanta yolda.
İleri, yukarı. Bakın. Bunu da burada şurada çalışmak yerine bunu en basic burada çalışabilirsiniz yani.
Çanta yolda.
Şuradan
Çanta yolda.
buraya, ah çıkamadım.
Çanta yolda.
Heh, bu şekilde. Yani buradan buraya 360 bir şekilde etrafınıza dönerek bunu yapmaya başladığınızda artık raze ile bir yerlere uçabildiğinizi gösterebilirsiniz.
Çanta yolda.
Split haritasında anlatacaklarım bunlar. Yani raze ile uçmanın en temel mantığı da anlattığım gibi.
Çanta yolda.
Onun dışında anlatabileceğim bir şey yok. Bir sonraki haritanın hangisi olmasını istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.